Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Öncelikle bir teşekkürle yayını başlatmak isterim. Biz kanalımızda yaklaşık bir aydır yeni videolarla yeniden kanalımızı aktif etmeye çalışıyorduk. Ama güzel bir şekilde desteklerinizle hem abone sayımız ciddi oranda artmaya başladı. O yüzden abonelik çok önemli malum diğer insanlara da ulaşabilmemiz açısından hem beğenileriniz hem de izlenmeler çok ciddi oranda arttı. Ee, biz bunun için hem bir önceki videoya destekleriniz hem de daha önceki videolarımıza son bir aydır yaptıklarımıza destekleriniz için teşekkür ederiz. beş bin aboneyi geçtik. Bu güzel bir skor. YouTube'da bir hukuk eğitim kanalı için. Türkiye'de zaten çok fazla sayıda yok.
Doğru.
Bunlardan biri, belki de öncülerinden biri bizdik ama e, uzun bir ara vermiştik diğer çalışmalardan dolayı. Öncelikle buna teşekkür ederiz. Bu videomuza da kanalımıza abone olarak devam ederseniz mutlu oluruz. Şimdi bugün çok önemli bir, bugün sıcak gelişme olan e, sağlıkta şiddet konusunu Bedrettin Bey görüşeceğiz. Bu önemli bir konu.
Evet.
Hele tam da böyle dünya pandemiyle meşgulken e, sağlık çalışanları artık tam bir bizler için kurtarıcı e, rolüyle cansiperhane çalışırken ki onlardan Allah razı olsun hepsinden.
Evet. Evet. Öyle gerçekten.
Onların sayesinde şu an dünya ayakta.
Tabii.
Hepsine teşekkür ediyoruz. E, bu konuda yeni bir gelişme oldu.
Evet.
Dün değil önceki gün af yasası gündeme gelmişti.
Dün.
Dün geçmişti. Dün de biz videoyu koymuştuk. Hemen bu videonun bitişinde göreceksiniz. Önerileri atacağım. Sa- Dün de bu kabul edildi.
Dün de bu kabul edildi bu şiddet.
Bu konuda sağlıkta şiddet konusunda nelerle başlayabiliriz?
Evet. Sabri Bey, isterseniz önce bir küçük bir çerçeve çizelim de bu çerçevenin içini beraberce dolduralım.
Evet.
Doğru olanı budur. Bir tespit yapmak lazım sevgili seyirciler. Yani önce bir meselenin bir fotoğrafını çektiğiniz zaman olay ortaya çıkıyor. Şimdi Türkiye'deki sağlık personelinin sayısı bir milyon altmış beş bin. Büyük bir rakam bu. Tamamı.
Ordu.
Evet. Yani doktorlar yüz altmış beş bin, hemşireler iki yüz otuz beş bin böyle gidiyor. bir milyon altmış beş bin ne var?
Evet.
Sağlık personeli var. Fakat son yıllarda bu sağlık personeline yapılan şiddetler maalesef çok arttı Sabri Bey. Birkaç tane size istatistik rakam vereyim efendim. Son yedi yılda doksan bin sağlık çalışanı şiddete uğradı. Son yedi yılda doksan bin. Son bir buçuk yılda yirmi bin sağlık şiddete uğramış. iki bin beş ila iki bin on dokuz yılları arasında dokuz hekim maalesef katledildi. Hekimlerimiz.
Evet.
Türkiye'de günde otuz sağlık çalışanı şiddete uğruyor sevgili seyirciler. Şiddete uygulayanların, şiddet uygulayanların yüzde elli beşi hasta yakınları, yüzde yirmi beşi de hastanın kendisi. Beni tedavi ettiği gelen adam veya kadın sağlık çalışanına şiddet uyguluyor yüzde yirmi beş.
Evet. Evet.
Şimdi işin kötü tarafı da şu, en fazla şiddet acil servislerde sevgili seyirciler. Türkiye'de iki bin on beş yılında acil servislere gelen hasta sayısı yüz on bir milyon.
Evet, yüz on bir milyon. iki bin on dokuz yılında da yüz yirmi milyon. Tablo bu.
seksen milyonluk ülkede.
Evet. Evet. Şimdi biliyorsun acil servislerde de mübarek hepsi acil. İçerisi dolu, hepsi acil.
Evet.
İşin doğrusu sevgili seyirciler, ben elli yıllık hukukçuyum. Dünyada yüz doksan beş ülke var. Bizim dışımızda, Türkiye'nin dışında sağlık çalışanlarını korumak için yasa çıkaran ülke ben duymadım. Duyan varsa bize yorumlarda söylesin de, ha Bedrettin Bey sen duymamışsın, bak şuralarda da var desin.
Alttan evet.
Ben bilmiyorum. Bu beni çok üzüyor. Mevcut yasalarda önleyici değil ki bu yasa ihtiyaç doğdu. Şimdi buradan da Sabri Bey, şimdi de sağlıkta şiddeti önleme yasası bu konuda genel olarak neler getirdi? Bunu da sizden dinleyelim.
Evet, şimdi bir kere çok önemli altı yedi nokta ile sayabileceğimiz yenilikler getirdi.
Evet. Evet.
Bunlardan birisi ister özelde çalışsın, yani özel hastaneler, vakıf üniversitelerinin hastaneleri, özel kliniklerde, ister e, kamu görevlisi olarak devlete tabi çalışsın, her türlü kamu görevlisi sayılıyor.
Evet. Kamu ve özel. Evet. Evet.
Şimdi bu çok önemli bir şey.
Çok mühim. Çok önemli.
Yani eskiden bilirsiniz bir şey vardı. İşte düğmesini memurun dokunsan altı aydan başlanır derdi.
Evet. Aynen öyle.
Aynı şey burada da geçerli. Bu önemli.
Evet.
İki, görevleri sırasında görevleri nedeniyle işlenen suçlarda e, yüzüncü madde gereğiyle tutuklama sebebi C M K'da direkt tutuklama sebebi.
C M K'da.
Yani yani birisi bir sağlık çalışanını, bu doktor, hemşire, oradaki görevli kim olursa olsun o camiada ona silkelemeye kalktığın andan itibaren halk diliyle tutuklanma sebebi.
Bunu işledin mi hiç düşünmüyor. Tutuklama. Evet. Bak orada görüyor. Evet. Doğru.
İki, bunun dışında şüpheli olanlar, bu işte şüpheli olanlar derhal yakalanacak.
Evet.
Hani soruşturmadan sonra yakalama kararını beklenmesi gibi bir şey yok.
Evet. Yok.
Cumhuriyet Savcısı tarafından da soruşturma derhal başlatılacak.
Başlatılıyor. Evet.
O yüzden sağlık çalışanına karşı yapılacak bu tip bir e, hakaretrabiz hareket, şiddet eylemi derhal hukuku harekete geçiriyor.
Evet. Evet. Tabii.
Şüpheli, mağdur, tanık sağlık personelinin ifadeleri hepsi orada hastanede alınacak.
Orada hastanede. Almış. Uzatmıyor.
Yani karakola götürelim, işte adliyeye götürelim, orada dinlenecek.
Orada.
Türk Ceza Kanunu'nun kasten yaralama seksen altıncı madde, tehdit yüz altı ve de hakaret yüz yirmi beş, görevi yaptırtmamakta direnme iki yüz altmış beş.
Evet. Doğru.
Bu suçlardan verilen cezalar, bu önemli.
Evet. Evet.
Eskiye oranla sevgili sağlıkçılar yarı oranı da arttırılacak.
Yarı katı.
Şimdi bu yarı oranı da arttırma tabii bir mesela biz tıpçıların konuştuğu dili nasıl anlamıyorsak onlar da şimdi yüksek ihtimal hukuku anlamıyorlar ama şöyle bir sorun var.
Çok mühim. Evet. Dörtse altı oluyor.
dört altıdan daha önemli.
<laughs>
Bazı suçlar da artık hani halk tabiriyle yırtacak yeri kalmıyor.
Evet.
Çünkü suçun nevisi gereği.
Doğru.
Yani yapsa da yarı oranı da artırılsa da ne çıkar değil, hapis çıkar.
Tabii.
Şimdi hal böyle olunca E, gene Türk Ceza Kanunu beş yüz on ikiye göre hapis cezası ertelenmeyecek. Bu da çok önemli bir şey. Yani birisi bir sağlıkçıya bu saatten sonra biraz önce saydığım tehdit, hakaret, görev yaptırmama direnme ve e, kasten yaralama suçlarını işlerse artık hiçbir şekilde cezası ertelenmeyecek.
Evet, doğru. Evet.
Mutlak surette ileride evet e, ciddi şekilde so- sorun olacak.
Affedersin, beş, elli bire göre beş on yedi maddeye atılmış. Evet.
Bu suçtan nasıl olsa biz şikayet etmeyelim. Af çıkar, efendim ne çıkacak? Hagip kararı denen hükmün açıklanmasının geri bırakılması çıkar.
Onlar yok.
Aman canım ne olacak diye asla düşünmeyin.
Evet.
Bu, ben doktora, hemşireye, sağlık personeline, işte hastanelerdeki posta beyler dediğimiz çalışanlara ben böyle bir şey yaparsam da devlet bana ne yapacak diyenler için söyleyelim.
Evet.
Bu işin arkasından kurtulmak yok.
Evet.
Artık yeni yasa bunları getiriyor, ciddileşti.
İş ciddileşti.
Bir diğer konuda bu yasanın getirdiği Bedrettin Bey, yarı oranında arttırdığı suçları tek tek açmakta fayda var. Çünkü
Biraz açalım çünkü insanlar hemen geçiyorlar. Doğru değil. Şimdi şurada Ceza Kanunu burada.
evet.
Sabri Bey gösterelim. Orada var. Diyor ki Türk Ceza Kanunu madde seksen altı, uzatmayacağım. Aynen şöyle madde diyor ki bakın. Kasten başkasının vücuduna acı veren veya sağlığının ya da algılama yeteneğinin bozulmasına neden olan kişi bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Kanun maddesi bu. Şimdi yeni gelen değişiklikle ne oldu? Bir buçuk yıldan dört buçuk yıla çıkarıldı.
Bunun anlamı şu. Ha, anlayacak.
Ha, buyur.
Yumruğu atarsa dört buçuk yılı merhabayla karşılar.
Bitti. Evet, bitti.
Bunun Türkçesi bu.
Devam. Türk Ceza Kanunu yüz altıncı maddesi tehdit suçudur sevgili seyirciler.
Evet.
O da şöyle, aynen kanun maddesi bu. Bir başkasını kendisinin veya yakınının hayatına, vücut veya cinsel dokunulmazlığına yönelik bir saldırı gerçekleştireceğinden bahis ile saldırmıyor, tehdit ediyor yani.
Gene açalım. Seni bilmem ne yaparım derse,
Tehdit eden kişi, ha o kadar. Ben adamı asarım, keserim filan var ya, Ali Kıran başkası böyle cümle.
argoda devamı da var.
<laughs> Var.
Onları derse burada diyemiyoruz.
Eder. altı aydan iki yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Bu da ne olmuş?
Bu ne oluyor?
dokuz aydan üç yıla kadar çıktı.
dokuz aydan üç yıla.
Devam.
Zaten her kavga bunları doğurarak gider.
Gayet tabii.
Yaralamadan önce bir hakaret olur, tehdit olur.
Evet.
İş böyle büyür.
Evet. Üçüncü zikredilen suç da hakaret suçu yüz yirmi beşinci madde sevgili seyirciler. O da aynen şöyle. Bir kimseye onur, şeref ve saygınlığını rencide edebilecek nitelikte somut bir fiil veya olgu isnat eden veya sövmek suretiyle bir kimsenin onur ve şerefine, saygınlığına saldıran kişi üç aydan iki yıla kadar hapis cezası. Bu ne oldu? dört buçuk aydan üç yıla kadar.
dört buçuk ay. Şimdi burada basit görünebilir ama bir teknik hesapla en altından, yani basit bir olayda küfretti, tehdit etti, seni bilmem ne yapacağım, bilmem neyin bilmem nesi dedi ve yumruk attı, kafa attı, geldi bir şey yaptı.
Evet. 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 Hakaret dedi. Evet.
Şuradaki en altları topladığın zaman iki buçuk sene.
En az.
Üstleri topladığın zaman da dört buçuk, üç daha, yedi buçuk, üç daha, on buçuk, on bir seneye yakın ceza ile yargılanacak ciddi bir şey.
Son bir maddemiz daha var. Onu da söyleyelim. Görevi yap, kamu görevlisine görevini yapmasını engelleme suçuyla engel olma iki yüz altmış bir, altmış beşinci madde. Bu da diyor ki cebir veya tehdit kullanan kişi bunu yaptırmıyor. altı aydan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Bu da dokuz aydan dört buçuk yıla kadar arttı. Sonuçta bazı olaylarda sevgili seyirciler sadece bunların biri olmuyor. Hepsi iç içe karışıyor artık. O bu derken filan hem hakaret hem tehdit bunlar var. Kasten yaralama, görevi yaptırmama suçları bir arada bulunduğu zaman bunu yapan kişi bütün bu suçların cezaevinde geçirmek zorunda olur. Aklı olan da bunu yapmaması lazım.
Şu an bir önce, evet, bir önceki videomuzda var.
Sonuçta bir hastanedesin mübarek adam. Hastanedesin. Evet.
Aftan dolayı, af değil, infaz yasasından dolayı çıkanların ha, doksan bin kişi düşünün ne kadar mutlu oluyor.
Ha. O burada uygulanmıyor. Onu bilelim.
Çünkü girdikleri hayat çok kötü.
Evet.
Özgürlüğümüz bile şu koronavirüs zamanında elimizden haklı sebeplerle alınıp eve konduk.
Evet.
Biz otuz gündür öyleyiz, otuz beş gün.
Evler karantina.
Evler karantina. E şimdi bizim karantina hayatında ne kadar sıkıldığımızı gördüğümüz yerde bir insanın bu devirde çok basit sebeplerden ve haksız bir şekilde ciddi anlamda cezaevine düşme isteği bence akıl hastalığının bir göstergesi olur yani.
Evet. Doğru. Sevgili seyirciler, burada her çıkan yasayı biz izah ederken hayatımızı biz inanın bunu reklamla filan alakası yok. Ona adamış insanlarız. Hep bunu düşünüyoruz toplumda. Toplum niye böyle, niye böyle diye. Şimdi bu açıdan da Sabri Bey'e ben sizin huzurunuzda şunu sormak istiyorum. Siz de yıllardır aile hukukçusunuz Sabri Bey, değil mi?
Evet.
Olayları takip ediyorsunuz. İnsanlarımız sağlık çalışanlarına neden şiddet uyguluyor? Yani bunun sosyolojik nedeni bir avukat olarak, hukukçu olarak sen ne düşünüyorsun? Bu beni üzüyor. Üzüyor beni. Niye yani? Neden?
Vallahi üstad ben şöyle düşünüyorum.
Evet.
Bir kere biz e, aile olarak da ailenin bir kısmı hep sağlıkçı, bir kısmı hukukçu olan bir aileyiz.
Evet. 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 <laughs> Evet.
Dayım e, en yakın hayatımın son yirmi senesinde İstanbul'da okurkenki ev arkadaşım doktordu.
Evet.
Hala yok, çok sevdiğim dostum ve ondan sonra Ankara'daki e, dostlarım, Samsun'daki dostlarım, abilerim.
Hala Okan Bey'den. Evet. Evet.
Yani hayatımda benim dört en yakın arkadaşım olduysa üçü doktor oldu. O yüzden çok şanslıydım.
Evet.
Sağ olsunlar. E sizlerin, annemin ve benim de kendi sağlık sebeplerimden dolayı yıllardır hastanelerdeyiz.
Öyle.
E siz on beş senedir diyalizle meşgulsünüz.
Doğru.
Başka şeyler oldu arada.
Evet.
Birazdan söyleriz belki ama şöyle bir şey görüyorum. Artık bizim toplumumuzda e, ego çok ciddi bir şekilde laçkalaştı ve tanrılık egosu geldi.
Evet.
Kendini tanrı gibi görüyor.
Aşağı, evet.
Her ilgi e, kendi üstünde olmalı.
Evet.
Her şeyi hak ettiğini düşünüyor.
Affedersin, dünya benim etrafında dönsün diyor.
Yani evet.
Dünya.
Acillere gidin.
Evet.
Ben çok uzun zaman acillerde vakit geçirdim.
Evet.
Çeşitli sebeplerden dolayı.
Bizden dolayı çok gittik biz Ferruh Hanım'la, seninle sürekli.
Evet. Evet, sabahlara kadar çok bekledik.
<laughs> Evet.
Acillerde gidin.
Kafasından vurulan adamın ailesinin yakınının ağlaması ve yardıma ihtiyaç duyduğundaki tepkisiyle gazını çıkaramayıp gelen adamın neredeyse aynı.
Evet. Evet. Evet, doğru.
Ya o yüzden triyaj sıralaması denen bir şey var. Önem sıralaması, acilde hastaları bekletme.
Doğru.
Ha, burada yüzde yüz şunu diyemeyiz ki her ne kadar sağlıkçılar bizim canımızsa da hakikaten koruma, şu an canımız ona emanetse de her zaman olduğu gibi yüzde yüz bütün vakalarda bütün kusur saldırandadır diyemeyiz ama saldırmak haklı bir sebep değil.
Evet. Doğru. Evet. Değil.
Bu kesinlikle bunu doğru yapmaz. Şikayet edebilirsiniz. Görevi ihmalden, görevi suistimalden ya da ifayı yerine getirirken özeni yerine getirmediğinden dolayı tazminatla ilgili şeyler yapabilirsiniz.
O ayrı. Evet.
Gene sağlık çalışanlarına karşı bu videoyu vatandaşlardan dinleyenler için malpraktis dediğimiz ki o da çok kötüye yoruluyor bu aralar.
Doğru.
Önüne gelen cerrah grubuna bu davayı açıyor operatörlere.
Maalesef. O da doğru.
Öyle bir dava açma hakkınız var ama yani asla saldırma, hakaret etme, tehdit etme hakkınız yok.
Evet.
Bu birincisi. İkincisi, eskiden cezalar caydırıcı değildi.
Evet.
Şimdi bugün Türkiye'deki en basit kavga şöyle başlıyor. Sen benim hastama bakacaksın diyor. O, o da diyor ki sesini yükseltme diyor.
Mecbursun diyor.
Çık dışarıda güvenliği çağırmaya çalışıyor.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Bunu çok gördük. Öbür adam başlıyor şimdi. Bir konuyu anlatan bir fiil küfür ediyor. E bizim doktorumuz yurt dışından entegre değil ki, Türk doktoru.
Öyle hakikaten.
E biz de Anadolu çocuğuyuz. O da yani doktorsa da steteskop ya da önlüğü takması, hemşirenin e, bu küfrü alttan alabilmeyeceği anlamına gelmez ki, şerefli, onurlu insanlar.
Evet. Evet. Tabii. Hayır tabii. Tabii.
O da ona müdahalede bulunuyor.
Karşılık vermeye çalışıyor.
Meşru müdafaa gibi diyelim. Bulunuyor. E, en sonunda ne oluyor? Tehdit başlıyor. Seni şöyle yaparım. Hadi yap falan derken iş arbedeye, kavgaya dönüyor, bıçaklanıyor, öldürülüyor, darp ediliyor.
Çığırından çıktı.
Ben bunlarla ilgili çok örnekler gördüm kendi hayatımızda.
Evet.
Eskiden diyordu ki aman ne olacak? Hatta doktor arkadaşlarımın çok büyük bir kısmı şikayet etme bile gereği duymuyordu. Yani ne çıkacak diyordu.
Evet.
Artık bir şey çıkar.
Ha, çıkar.
Sizce bu cezalar caydırıcı mı değil mi? Alt tarafa lütfen yorum olarak yazın.
Evet.
Ve e, bununla beraber bunların uygulanmadığı bir ülkede adaletten söz edemeyiz. Şu an sağlığın olmadığı ülkede adalet zaten mümkün değil.
Olmaz.
Ve son olarak şunu söyleyebilirim. İcralarda yirmi milyon dosyanın olduğu, bu kırk milyon tarafın birbirinden bir şeyi alıp verme konusunda ihtilafının olduğunu gösterir.
Öyle. Evet.
Savcılıklarda dokuz on milyon şikayet dosyasının olduğu, bundan dolayı demek ki toplumda yaklaşık olarak bir kırk milyona yakın insan, Türkiye'nin yarısı demektir bu.
Evet. Evet. İhtilaflıyız.
Bir şekilde hukukta kendiyle bir başkasıyla ihtilaflı. Bir eksiğimiz koronavirüstü.
Evet.
O koronavirüs de geldi. Gelince hepimiz evlerinde karantina altına alındık. Allah sonumuzu hayretsin.
Amin.
Biz sağlıkçılara emanetiz. Ee, bunu çok yaşamış biri olarak söylüyorum. Bir doktorun bir hastanıza e, tümör iyi çıktı ya da ameliyat iyi geçti. E, çok şükür şu an stabil sözü kadar karşılığında bunun hiçbir şeyi yok. Bir hemşirenin, bir sağlık personelinin iyi olacak moral ve motivasyonu kadar insanı onun karşılığında hiçbir şeyle ev, araba, para, şöhret, makam hiçbir şey vermez.
Evet.
Biz bunları defalarca yaşamış bir aile olarak bu bizim kendi hislerimiz. Sağlıkçılara da böyle bir dönemde yaptıkları görevden dolayı bu video vesilesiyle e, teşekkürlerimizi sunarız.
Kaç dakikamız oldu Sabri Bey?
Bir on altı on yedi olmuş olabilir. bir iki dakika götürebilirsiniz.
Öyle mi? Oldu. Şimdi sevgili seyirciler, Kanuni Sultan Süleyman'ın çok meşhur bir sözü var. Ne diyor? Olmaya devlet, ne demek devlet? Yani padişahlık diyor. Üç kıtanın padişahı. Cihanda bir nefes sıhhat gibi diyor Kanuni. Şimdi ben de hayatımdan kendimden küçük bir örnek de vermek istiyorum bu konu önem bakımından. Yaklaşık ben beş yıl önce bypass ameliyatı oldum. O bypass ameliyatı olurken göğsümüzü açtılar, kalbimizi çıkarttılar, şuraya koydular. Sen oradaydın, annen oradaydı. dokuz on saat çalıştılar, tekrar taktılar, hayatımıza döndük. on on beş yıldır ben diyaliz hastasıyım. İki günde bir diyalize gidiyorum. Oradaki sağlık çalışanlar, Allah var. Bedrettin amca hoş geldin diyorlar. Şimdi <coughs> yani cihanda padişahlığın bile bir nefes sıhhatin olmadığı yerde bizim sıhhatimiz için uğraşan bu insanlara haklarını nasıl ödeyebiliriz? Samimiyetle söylüyorum, ben dua ediyorum onlara. Şimdi böyle olan bir yerde, hatta son zamanlarda siz de bileceksiniz Sabri Bey, sağlık çalışanlardan hayatını kaybedenlere şehitlik statüsü verelim mi diye tartışmalar var.
Böyle tartışmaya bile gerek yok bence bu dönemde ama direkt verilmeli yani, evet.
Ha, hayır, en azından bu gündeme geldi diyelim en azından. Tamam mı? Bunların olduğu bir yerde şu olabilir. Her meslekte sevgili seyirciler biz görüyoruz. İyi olan var, olmayan var, yanlış yapan var. Onun yolu şu. Her hastaneye girin, şöyle kocaman görmeyenin bile okuyacağı kadar hasta hakları diye yazmış. Varsa şikayetiniz, nereye şikayet edeceğiniz yer belli. Şimdi bunlar varken bunların hepsini atlayıp da ben bileğimle hakkımı alırım diye bir şey yok. Eğer bilekle hak almaya başlarsan orman kanunu çıkar. Kimin bileğinin kuvvetli olmadığı belli olmaz. Buradan da şuraya gelmek istiyorum. Şu yasa aslında Türkiye'de çıkmamalıydı Sabri Bey. Ama çıktı. Emin olun şimdi onu yapanlar cezaevine beş yıl on yıl girdiği zaman, oraya gittiğimiz zaman sen de biliyorsun, dışarıda Ali kesen, Ali kıran, baş kesenlerin hepsi ne diyor? Ne olur abi diyor, ben elini ayağını öpeyim beni buradan çıkar diyor.
Aman abi beni çıkın.
Oralarda gitme, oralarda uğrama. Bir de birbirimize lütfen saygılı olalım ölümlü dünyada. Doğru olanı budur diye ben düşünüyorum Sabri Bey. Böyle düşünüyorum.
Evet, bu vesileyle hem sağlık çalışanları ki bir milyona yakın bir nüfus, hem de bizi dinleyen her e, diğer sağlık çalışanlarıyla ilişkisi olan hasta yakınları, hastalar ve diğer vatandaşlarımızın hepsine sıhhat dileriz.
Evet. Evet. Çok şükür. Evet.
Koronasız bir dünya dileriz.
Evet.
E, bu önemli. Ne demişler? E, de Süleyman'ın meşhur bir sözü vardı. Neydi o?
Olmaya cihanda.
Devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi.
Evet.
Bununla kapatmakta fayda var.
Olay bu.
Biz güncel konuları gene işleyeceğiz. Lütfen yorum yapmaktan çekinmeyin. Bu konuya olumlu olumsuz etik sınırlar içerisinde yorumlar yapınız.
Evet.
Ee, kanalımızı beğenmeyi unutmayınız. Çok mutlu oluruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.
Evet. Ben de önce sağlık, sonra hukuk diyorum. Hoşça kalın.